Merhaba arkadaşlar, ben Görkem Aslan. İkinci videomuz olacak. Biliyorsunuz ki Erdem video çekti. Arda arda video atıyoruz şimdi. Yani videolar daha yeni çekildi. Hiç abonemiz de yok şu an yani. Kanalımız daha yeni, ikinci video. Yavaş yavaş büyüteceğiz derken bu nereden çıktı? <clears throat> Yavaş yavaş büyüteceğiz. İşte öyle başladık. Şimdi bugün sizlere map indirmeyi göstereceğim. Şurada mineturk.com'a giriyorsunuz. İsterseniz en baştan gireyim diyeceğim de hiç uğraşamam şimdi. İşte buraya giriyorsunuz. Burada bir sürü harita var. Şurada hangi versiyonda oynayacağınız falan gösteriliyor. En üsttekine mesela tıklayalım. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle virüs yok burada. Daha önce yüzlerce kez indirdim. Tabi hepsini sildim, şu an gözükmez. Neyse zaten indireceğim. Virüs olmadığını şey yaparsınız siz. Hadi. Şuradaki bazen bozuk olabiliyor. Yedek link falan veriyorlar. Üsttekine değil de yedek linke tıklayın. Ya da o da olmazsa onun altındakine. Şöyle hemen indirelim. Hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi indiriyoruz. İndirelim. Bu eskiden Mediafire'di ya. Böyle ilk defa böyle gördüm ya. Uzun zamandır indirmiyorum. Şaşırdım ben de. Oo, 9 dakika. Arkadaşlar bu yüklenince ben videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar. Map'imiz inmiş durumda. Şimdi sen bekle orada bakayım. Neymiş bu? Özel görevler bilmem nesini indirmiştik. Ben de dalmışım bilmem ne. Kapat. Kapat. Tekstür peki mi var bunun ne? Bilmiyorum. Hiç iki klasör almadım. Neyse ne yani. Şimdi işte buradan çalıştıra girin arkadaşlar.
Ben böyle de girebiliyorum. Siz gidin böyle. Siz de Windows 8 kullananlarda böyle olur da. Windows 8 kullanmayanlarda galiba böyle oluyordu. Yüzde app data. Tam bilmiyorum okunuşunu. İşte böyle açıyorsunuz. Herkes, birisi video izliyorum mesela. Birisi diyor app data, birisi diyor app data. İşte neyse arkadaşlar. Burada saves arkadaşlar. Burada sizin yani yarattığınız dünyalar var. Yani mantıken de burada bir map'imiz var. Mesela benim burada bir map'im var. Yeni dünya diye. İşte buradaki map'i oynayacağınız yani yere atıyorsunuz. Burada da map'imiz var işte bizim. Dünyamız var. Pekmiş. Neyse ya neyse. Arkadaşlar bunu da şimdi göstereceğim. Bunu da göstereyim ben. Bunu göstermezsem şimdi. Arkadaşlar ondan sonra bununla işimiz bitti. Lan. <clears throat> Arkadaşlar bunu çıkartın. Böyle bu yazıyı gördüğünüz anda resource pack yazdığı anda bunu çıkartın. Bu harita arkadaşlar. Buradan versiyonsa gelin. Burada benim daha önce açtığım sürümler var gördüğünüz gibi. Hemen ben şunu şuradan sileyim. Mesela bu hack mesela arkadaşlar. Hack. Mouse'suzken yapacak bir şey yok. Tabi bunu kullanamadım fazla. Başarılı değilim. Bir şey de anlamadım zaten. Bunu da sil. Bir şey yaradığı yok zaten. Hiçbir şey anlamadım ben bundan da. Gördüğünüz gibi sadece 1.7.2'de oynamışım. Bir de o Huzini midir nedir onda. Bunu bu versiyon zaten. Pardon. Pardon, yanlış gösterdim. Alın onu bir dakika. Versiyon şey değil ya. Aklınızı karıştırdım, özür diliyorum. Ve burada bunu atın buraya. Tamam, bitti. Bu kadar. Hemen oyunumuzu açalım. Yazın bir şeyler böyle. İşte ne bileyim, isminizi girin. Play deyin, başlayın oyuna yani.
Açılsın oyunumuz. Evet, oyunumuz açıldı. Şimdi <clears throat> ayarlar kısmında kaynak paketlerine geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu bu tarafa atıyoruz. Süspansiyon resour pack diyor. Şimdi buna tamam dedikten sonra yazılar falan belki değişir. Bakacağız. Bakalım. Bakın arkadaşlar, burada bazı şeyler değişti. Oyuna girdiğimizde görüntü daha değişik olmuş olacak. Peki ben bunu nasıl tekrar geri çevireceğim diyorsanız bunu tekrar bu oka basacaksınız. Hatta göstereyim. Böyle yaptıktan sonra böyle yani şey yapabilirsiniz. Tekrar geri çevirebilirsiniz. Her neyse. Şimdi evet, hem resource pack'imizi çalıştıralım hem de buraya dünya, evet bakın özel görevler süspansiyon. Hemen girelim. Evet arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi görüntü bir değişik oldu. Şimdi biz bunu kullanmasaydık. Bakın arkadaşlar. Bu. Budur arkadaşlar. Evet. Yani bu da işte, bu da yani gerekli bir şey. Oyunun zevkini alıyorsunuz filan filan işte. Ben bu map'i de oynayayım, güzelmiş. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz geçmeyip yorum yapmayı, likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.